Başkasıyla evlenmeyi düşünüyor musun?
Aynen düşünüyorum. Başkasıyla evlenmeyi düşünüyorum.
Tanıştın mı başkasıyla?
Yok, şu anda tanışmadım Müge Hanım da yani.
Tanışırım diyorsun.
Eli kulağı.
Tanışırım yani.
Sende var bir şeyler.
Aynen.
<laughs> Ne iş yapıyor?
Tır şoförlüğü yapıyor. Maden ocağında çalışıyor.
He. Kamyon şoförü mü yani?
Evet.
Selvi boylum al yazmamdaki gibi diyorsun.
Aynen. Ben Müge Hanım onu seviyorum. Evet ha. Evet.
Kimi seviyorsun?
Adı ne kamyon şoförü?
Tır şoförünü mü?
Kimse
Evet.
E sen evli bir kadınsın daha. Bu kelimeyi söylemen dahi çok ayıp.
Aynen.
Çok ayıp.
Aynen.
Evli bir kadınsın.
Aynen.
Bir defa boşan, ondan sonra ne halt edecek seni?
Aynen.
Instagram'dan mı buldun? Nereden buldun? Facebook'tan mı? Nereden?
Instagram'dan.